Yokken aklıma girdin, kalbime girdin ya, ben inanamadım.
Seni çok özledim.
<laughs> Ateş bastı.
Böyle davranmaya devam ederse bitiririm bu ilişkiyi dedim mi?
Gibi hissediyorum artık burada kendimi.
Bu mudur yani kadın olmak?
Kardeşini de mazur gör. Hani bu duygudur, bu kalptir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Hayır canım.
Dediğim gibi Adnan'ın yerine geldim. <clears throat> Bundan sonra Adnan'ın yerine ben varım. O gitti.
Oğlum ben geleceğim, sen gidecek miydin ha? Böyle mi olacak?
Yapma ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.